Başka Bir Gün dizisinde sırlar ve merak dorukta. Her perşembe A T V ekranlarında fırtınalar estiren Başka Bir Gün dizisi izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Özellikle son bölümdeki bir dördüncü bölüm olaylar dizinin hayranlarını tam anlamıyla şoke etti. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var: Serdar öldü mü? Nehir bir yandan çıkan cesedin şokunu yaşarken bir yandan da öğrendiği sarsıcı gerçeklerle boğuşuyor. En büyük korkusu ise kocası Serdar'ın bir katil olup olmadığı. Bu soruların cevabını ararken Serdar'ın Köksallar yüzünden mi kaybolduğunu da çözmeye çalışıyor. İzlediği bir ipucu onu bambaşka bir maceraya sürükleyecek gibi duruyor. Ama bu ipucu Suzan'dan gelen tehdidi daha da tehlikeli bir hale getirebilir. Nehir henüz bunun farkında değil. Üstelik Meral'in Nehir hakkındaki şüpheleri ve baskısı da giderek artıyor. Nehir dört bir yandan sıkışmış durumda ama pes etmeye hiç niyeti yok. Tüm bu sorunları çözmek için var gücüyle çabalıyor. beşinci bölüm fragmanı heyecanı sardı. Dizinin sıkı takipçileri son bölümün ardından hemen beşinci bölüm fragmanını araştırmaya başladı. Neyse ki beklenen haber geldi. Başka Bir Gün beşinci bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanı izleyenler yeni bölümde yaşanacaklara dair ipuçları yakalamaya çalışıyor. Acaba yeni bölümde neler olacak sorusu sosyal medyada en çok konuşulan konular arasında. Entrika, gizem ve heyecan dolu anlara hazır olun.